Marca gazetesinin o sabah yayınladığı oyuncu değerlendirmeleri İspanyol futbol camiasında şok dalgaları yaratmıştı. Çünkü Türk yıldızına verilen yedi puan birçok İspanyol yıldızından daha yüksekti. Ama asıl şok edici olan İspanyol basınının Arda için kullandığı sıfatlardı. Beklenenden çok daha iyi, olgun bir profesyonel, takımın beyni. Bu övgüleri duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Bu video sadece bir basın analizi değil dostlarım. Bu, İspanyol medyasının Türk yıldızımıza karşı tutumundaki tarihi değişimin, Marca'dan A S'e kadar tüm büyük gazetelerin övgü yarışına girdiği o gecenin ve bu övgülerin Real Madrid'de yarattığı devrim niteliğindeki etkinin hikayesi. Ve size anlatacağım detaylar İspanyol basınının ne kadar etkilendiğini gösterecek. Çünkü İspanyol gazeteciler normalde yabancı oyuncular konusunda çok katıdırlar. Ama Arda için yazdıkları o övgüler onların ne kadar etkilendiğinin göstergesi. Ve bu değişimin perde arkasında yaşananlar sizi çok şaşırtacak. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş, saat iki otuz. Madrid'deki Marca gazetesinin ana merkezinde gece vardiyasında çalışan editör Eduardo González, Real Oviedo maçının analizini tamamlamaya çalışıyordu. Masasında oyuncu değerlendirme formu vardı. Her oyuncu için birinden ona kadar not veriliyordu. Eduardo yirmi beş yıldır bu işi yapıyordu ve not verirken çok titizdi. İspanyol medyasında yedi puan almak gerçekten de çok zor bir başarıydı. Arda Güler'in performans videoları sekmede açıktı. doksan dört pas isabetliliği, sekiz kilit pas, bir asist, seksen üç topla buluşma. Rakamlar etkileyiciydi ama Eduardo için asıl önemli olan sahada sergilenen zekaydı. Bu çocuk gerçekten farklı diye mırıldandı Eduardo. Yaşı yirmi ama sahada otuzluk bir oyuncu olgunluğunda oynuyor. İlk notu altı nokta beş yazdı. Sonra durdu, videoyu tekrar izledi. Mbappe'ye verdiği o asi rakamlardan çok daha değerliydi. Çünkü o pas Real Madrid'in birinci golünü yaratmıştı. Ve pas öyle bir zamanda, öyle bir açıdan gelmişti ki İspanyol futbol otoriteleri bile takdir etmişti. Eduardo notu yediye yükseltti. Marca tarihinde genç bir yabancı oyuncuya verilen en yüksek notlardan biriydi. Aynı saatlerde A S gazetesinin spor editörü Carmen Rodriguez da benzer bir süreçten geçiyordu. Real Madrid'i kırk yıldır takip eden bu deneyimli gazeteci, Arda'nın performansını değerlendirmeye çalışıyordu.
Su nivel está muy por encima de lo esperado. Seviyesi beklenenden çok yukarıda başlığını yazmıştı. Ama bu yetmiyordu. Daha güçlü ifadeler kullanması gerekiyordu. Un cerebro de veinte años dirigiendo el Real Madrid. yirmi yaşında bir beyin Real Madrid'i yönetiyor diye yazdı sonunda. Bu başlık çok cesurdu. Çünkü İspanyol basını nadiren bu kadar övgü dolu başlıklar atardı yabancı oyuncular için. Sport gazetesinin Barcelona muhabiri Miguel Santos ise çelişkili duygular yaşıyordu. Barça taraftarı olarak rakip takımın oyuncusunu övmesi zordu ama Arda'nın performansını görmezden gelemiyordu. Este turco está cambiando el fútbol español, bu Türk İspanyol futbolunu değiştiriyor, yazdı sonunda. Bu bir Barça taraftarı için büyük itiraftı. Sabah saatlerinde bu haberler yayınlandığında İspanyol futbol camiasında büyük yankı yapmıştı. Real Madrid City'de Xabi Alonso sabah kahvesini içerken bu haberleri okuyordu. Her gazete Arda'dan övgüyle bahsediyordu ve bu onu çok mutlu ediyordu. Sonunda İspanyol medyası da Arda'nın gerçek seviyesini görüyor diye düşündü. Marca'nın yedi puanı özellikle dikkat çekmişti. Bu not Real Madrid'in İspanyol oyuncularından bile yüksekti. Carvajal altı nokta beş, Vazquez altı, hatta Tchouaméni bile altı nokta beş almıştı. Arda'nın yedisinin hem Real Madrid hem de İspanyol medyası için çok anlamlıydı. Aynı sabah Florentino Perez de bu haberleri takip ediyordu. Özellikle A S gazetesinin takımın beyni yorumu dikkatini çekmişti. Juni, İspanyol medyası Arda'yı nasıl görüyor bak, dedi spor direktörü Juni Calafat'a telefonda. Başkan, bu övgüler çok değerli. İspanyol medyası ölçülü olduğu için bu takdirler çok anlamlı, yanıtını verdi Juni. Bu medya desteği Arda'nın Real Madrid'deki pozisyonunu güçlendiriyordu. Türkiye'de ise durum başkaydı. Sabah haberlerini takip eden futbol severler, İspanyol medyasındaki bu övgüleri büyük sevinçle karşılamıştı. İspanyol medyası bile övüyor. Başlıkları Türk gazetelerinde manşet olmuştu. T R T Spor'da özel haber yapıldı. Marca'dan Arda'ya tam puan, İspanyol medyası hayran kaldı. A-Spor'da ise yorumcu Rıdvan Dilmen, İspanya'da yedi puan almak çok zor. Bu Arda'nın ne seviyede olduğunu gösteriyor demişti. Bu Türk medyasındaki coşku sosyal medyaya da yansıdı. Gregar'ın Marca'dan Arda'ya yedi puan hashtag'i trending topic oldu. Türk taraftarlar İspanyol gazetelerin orijinal linklerini paylaşıyor, Google Translate ile çevirip okuyorlardı.
Mundo Deportivo ne yazmış bakalım. A S'te nasıl övmüşler gibi yorumlarla İspanyol medyasını takip etmeye başlamışlardı. Bu ilgi İspanyol gazetelerin web sitelerinde Türkiye'den gelen trafiği artırdı. Marca'nın dijital editörü Ana Martinez istatistikleri görünce şaşırmıştı. Arda haberleri Türkiye'den en çok okunan haberlerimiz haline gelmiş. Bu durumun farkına varan İspanyol medyası Arda haberlerin Türkçe altyazı eklemeye başladı. A S gazetesi ilk adımı attı ve Arda haberlerinde Türkçe özetler yayınlamaya başladı. Bu yaklaşım Türk taraftarların o gazetelere olan sevgisini artırdı. El Mundo Deportivo'nun spor editörü Jesus Rodriguez ise durumu farklı değerlendirmişti. Arda sadece iyi futbol oynuyor değil, aynı zamanda okuyucu kitlemizi genişletiyor. Gerçekten de Arda haberleri İspanyol spor medyasının Türkiye'deki bilinirliğini artırmıştı. O akşam Real Madrid'in antrenmanında atmosfer farklıydı. Arda takım arkadaşları tarafından kutlanıyordu. Vinicius Junior, kardeş, İspanyol medyası seni göklere çıkarmış. yedi puan almak burada çok zor. Tchouaméni de şaşkınlığını gizlemiyordu. Ben daha tecrübeliyim ama senin kadar övülmüyorum İspanyol basınında. Bu takdir Arda'nın takım içindeki saygınlığını artırıyordu. Xabi Alonso da İspanyol medyasındaki bu övgüleri memnuniyetle karşılamıştı. Arda'nın kalitesini artık herkes görüyor. Bu çok önemli. İspanyol medyasının desteği teknik direktör için de motivasyondu. Ertesi gün El País gazetesinin ünlü spor yazarı Santiago Garcia özel bir köşe yazısı yazdı. El Fenómeno Turco que conquistó España. İspanya'yı fetheden Türk fenomeni. Bu yazıda şunlar vardı. Arda Güler sadece futbol oynamıyor, İspanyol futbolunu zenginleştiriyor. Farklı bir kültürden gelen taze enerji. Bu yaklaşım çok kültürlülüğün futbola katkısını vurguluyordu. La Sexta kanalında futbol programı El Chiringuito'da da Arda konuşulmuştu. Programın ünlü sunucusu Josep Pedrerol. Este chico va a ser una leyenda del Real Madrid. Bu çocuk Real Madrid efsanesi olacak, demişti. Bu açıklama İspanyol televizyonlarında büyük tartışma yaratmıştı. Barcelona medyası bile Arda'yı takdir etmeye başlamıştı. Mundo Deportivo'dan Albert Roger. Aunque juegue en el Real, hay que reconocer su calidad. Real'de oynasa da kalitesini kabul etmek gerek, yazmıştı. Bu, Barça yanlısı bir gazeteci için büyük itiraftı. Radyo Marca'da sabah programında sunucu Ita Lopez. Arda Güler, İspanya futboluna yeni bir soluk getirdi diye yorumlamıştı.
Bu radyo yorumu da çok dinlenmiş, podcast olarak milyonlarca kez indirilmişti. Cadena Ser Radyosu'nda ise ünlü spiker Carlos Martinez, yirmi yaşında böyle futbol oynamak mucize demişti. İspanyol radyo dünyası da Arda hayranı olmuştu. Bu medya övgüleri Real Madrid yönetiminde büyük memnuniyet yaratmıştı. Çünkü İspanyol basınının desteğini almak bir oyuncu için çok değerliydi. Florentino Perez, basın direktörü Emilio Butragueño'ya, "İspanyol medyası ile ilişkilerimiz Arda sayesinde çok güçlendi" demişti. Bu, kulübün genel imajı için de faydalıydı. Marca gazetesinin çok okunan köşe yazarı Roberto Palomar özel bir analiz yapmıştı. Arda Güler fenomeni nasıl başladı? Yazısında şunlar vardı. İlk geldiğinde şüpheyle karşıladığımız bu genç oyuncu, şimdi İspanyol futbolunun en parlak yıldızlarından biri. yedi puan vermek az bile. A S gazetesinde çıkan La Evolución de Arda, Arda'nın evrimi, başlıklı yazı ise çok detaylı analiz içeriyordu. İlk sezon uyum süreci zorlu. İkinci sezon potansiyel belirlemeye başladı. Üçüncü sezon Xabi Alonso ile patlama yaptı. Bu timeline Arda'nın gelişim sürecini mükemmel özetliyordu. Sport gazetesi ise farklı bir açıdan yaklaşmıştı. Arda Güler, de la expectación a la realidad. Arda Güler, beklentiden gerçekliğe. Yazıda Arda'nın artık sadece potansiyel değil, gerçekleşmiş yetenek olduğu vurgulanıyordu. El Mundo gazetesinin spor sayfasında ise büyük manşet vardı. El Turco que enamoró a Madrid. Madrid'i büyüleyen Türk. Bu başlık bile İspanyol medyasındaki değişimi özetliyordu. Real Madrid T V'nin İspanyolca yayınında da Arda övgüler yağmuruna tutulmuştu. Program sunucusu, yedi puan aldığımıza şaşırmadık. Performansı gerçekten üst düzeydeydi. Kop Radyosu'nda sabah programında Manolo Lama, Arda Güler İspanya'da artık bilinen bir isim ve çok sevilir bir isim yorumunu yapmıştı. Bu radyo programı milyonlarca İspanyol tarafından dinleniyordu. Cadena Yüzde Futbol programında ise Marca'nın yedi puanı az bile, bu çocuk sekiz hak ediyor tartışması yapılmıştı. İspanyol medyasındaki bu övgü yarışı Real Madrid'de büyük sevinç yaratmıştı. Xabi Alonso basın toplantısında, İspanyol medyasının Arda'ya gösterdiği ilgi çok kıymetli. Bu onun ne kadar kaliteli olduğunun kanıtı demişti. Türkiye'de ise durum bambaşkaydı. İspanyol medyasındaki bu övgüler büyük gurur kaynağı olmuştu. N T V Spor'da özel program yapıldı. İspanyol medyası Arda'ya hayran.
Başlıklı yayın üç saat sürmüştü. T R T Spor'un ünlü spikeri Murat Kosova, "İspanya'da yedi puan almak Türk futbolu için tarihi bir an" demişti. Habertürk'te futbol yorumcusu Mehmet Demirkol, "Marca'nın yedi puanı Arda'nın Avrupa'da ne seviyede olduğunu gösteriyor" diye analiz yapmıştı. Bu televizyon programları milyonlarca kişi tarafından izlenmişti. Sosyal medyada da çılgınlık vardı. Marca'dan yedi puan hashtag'i Twitter'da trending topic olmuştu. Türk taraftarlar İspanyol gazetelerin linklerini paylaşıyor, başkalarına gösteriyordu. Bak ne yazmışlar Arda için. İspanyol medyası bile övüyor artık. yedi puan almış, inanılmaz. Facebook'ta Real Madrid Türk Taraftarlar Grubu adeta festival havasındaydı. Binlerce üye İspanyol medyasındaki övgüleri paylaşıyordu. Instagram'da ise Türk kullanıcılar İspanyol gazetelerden Arda haberlerinin ekran görüntülerini story olarak paylaşıyordu. Bu sosyal medya çılgınlığı İspanyol medyasının da dikkatini çekti. Marca'nın dijital editörü Rosa Martinez, "Arda haberleri en çok okunan haberlerimiz haline gelmiş ve okuyucuların yüzde altmışı Türkiye'den" diye rapor hazırlamıştı. A S'nin web editörü de benzer durumu raporluyordu. Türk okuyucularımızın sayısı son bir ayda yüzde üç yüz arttı. Bu rakamlar İspanyol medyası için yeni bir pazar anlamına geliyordu. El País gazetesi bu durumu analiz etmek için özel makale yazdı. Cómo un futbolista turco revolucionó los medios españoles. Bir Türk futbolcu İspanyol medyasını nasıl devrim yaptı? Bu makale akademik çevrelerde de ilgi gördü. Real Madrid'in basın direktörü Emilio Butragueño durumu değerlendirmişti. İspanyol medyasının Arda'ya gösterdiği ilgi çok değerli. Bu kulüp için de büyük avantaj. Çünkü medya desteği oyuncu performansını pozitif etkiliyordu. Arda'nın ailesi Ankara'da bu gelişmeleri büyük mutlulukla takip ediyordu. İspanyol gazeteler oğlumuzu övüyor diye komşulara anlatıyorlardı. Bu aile mutluluğu da sosyal medyaya yansımıştı. Fenerbahçe kulübü eski oyuncusunun başarısını gururla takip ediyordu. Kulüp başkanı, "Arda'nın İspanya'da aldığı takdir Türk futbolunun gururudur" açıklamasını yapmıştı. Bu destek de çok değerliydi. Valencia, Sevilla gibi diğer La Liga kulüplerinin teknik direktörleri de Arda'yı yakından takip etmeye başlamıştı. Bu çocuk İspanyol futboluna değer katıyor yorumları yapılıyordu. Bu ilgi Arda'nın La Liga'daki konumunu güçlendiriyordu. Real Madrid'in gelecek maçlarında İspanyol medyasının Arda'ya göstereceği ilgi merak ediliyordu. Çünkü artık sadece Real Madrid taraftarları değil, tüm İspanya Arda Güler'i takip ediyordu.
Bu sadece spor başarısı değil dostlarım. Bu, kültürler arası köprü kurmanın, yetenekle saygı kazanmanın ve İspanyol futbol otoritelerinin kalbini fethetmenin hikayesi. Marca'dan yedi puan almak sadece bir rakam değil. Bu, İspanyol futbol dünyasının Türk yıldızımıza açtığı kapının sembolü. Bu övgüler tesadüf değil, çok çalışmanın ve sahada sergilenen zekanın ürünü. Arda Güler o gece sadece futbol oynamadı, İspanyol basınının kalbini kazandı. Eğer siz de İspanyol medyasındaki bu övgü çılgınlığını takip etmek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi İspanyol gazetesinin en çok övdüğünü yazmayı unutmayın. Çünkü bu sadece başlangıç dostlarım.